Selam, ben Emir ve bu da Five Nights at Freddy's 2. Şu anda FNAF 1'in videosu yayınlanacak kanalımda. Bugün FNAF 2 New Game demedim. Çünkü sizinle Custom Night oynamak istiyorum bugün. Yani New ve Şirin, yeni ve Şirinler. Double Trouble. Yok. Golden Freddy'nin olduğu bir şey. Yani bunlar basit ama Puppet şey zorluğu yok. Puppet olmasaydı boşuna kamerayı açmayacaktık. Foxy'nin, yani FNAF 2 oynayanlar bilir. Foxy ortaya gelince ona ışık tutmamız gerekiyor. Kısaca oyunu anlatayım. Oyun bir korku oyunu. Ve bu robotlar da hayatta kal. Mesela hepsinin adını biliyorum yani o derece. Şey bu oyunda öyle. Cupcake Challenge'da hepsi gözüküyor. Old Freddy, en sol üstteki, onun bir sağındaki Old Bonnie. Onun bir sağındaki Old Chica, Old Foxy, Balloon Boy, Toy Freddy, Toy Bonnie, Toy Chica, Mangle. Bir de Golden Freddy var. Puppet var. Puppet müzik kutusu var onun. Onu sarmamız gerekiyor. Neyse. Biz ne yapalım? Biz bence Bayanlar Gecesi var. İki Foxy. Freddy ve arkadaş. Yok, Freddy ve Sirki. Öyle galiba. Neyse, böyle oynayalım. Balloon Boy olsun. Golden Freddy olsun. Bir de Mangle olsun. Hadi bakalım. Yani oyun işte kısacası bir korku oyunu. Yani ne diyebilirim ki? <laughs> Hadi bakalım. Korkmaya hazır mısınız? Tamam. Golden Freddy geldiğinde maske takmanız gerekiyor ki bu çok önemli. Okey. Ortada Mangle var. Balloon Boy neredesin? Tamam, ortada Mangle var. Okey. Şöyle saralım. Ortada hala Mangle mı var ya? Bir dakika. Oyunun bug'ına bak. Foxy normalde yoktu. Ay. Foxy. Zor ya. Abi ortada Foxy olmaması gerekiyor. Ne alaka Foxy? Ben Mangle, Balloon Boy, bir de Golden Freddy vardı.
Abi çok zor. Ve birazdan büyük ihtimalle jumpscare yiyeceğiz. <laughs> Ay, Parts and Service'a bakamıyorum. Abi ölmedik de be. Ölmeyelim. Hayatta kalalım. Mis var. Ölmedim mi? Ben umarım ölmemişimdir. Sesini birazcık kısmak istiyorum. Jumpscare yediğimde korkmak istemiyorum. Aa, çok zor. Şu an haksızlık var ya. Çok şey oldu acaba. Buradan geçip oyunu bırakmak istiyorum. Aa. Ben şuna bir bakalım birazcık. Sakin. Işığı yansın mı? Oo, au, au, au. Lanet olsun. Tamam. Git. Bir olsun. Hayır ya, bunu görmemiştim. Ama az önce biz iki defa Golden Freddy'ne ışık tuttuktan sonra kamerayı açmadık mı? Aa, mini game. Mini game'leri severim. Ben mi yapacağım? Şöyle gidelim.
Hayat var. Gidebilir miyim lütfen? Çok yavaşsın. Korkma. Neyse, 6 dakika olmuş. Bu videoyu bitireceğim çünkü FNAF 4 ciddi anlamda çok ama çok korkunç bir oyun. Neyse, seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi öptüm, bay bay. Bu arada siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle Minecraft videosu çekiyor olacağım. Öptüm, hadi bay bay.